Hatay'da emekli okul müdürü Yaşar Afacan, 45 yıldır sadece yatarken çıkardığı kravatıyla depremde zarar gören evinin hasarlı bölümlerini temizliyor.
Raporu verdiler. Hiç de razı değil. Şurada 2, 4, 6, 8, 10,
3 milyona mal ettiği evine kısa süre önce taşınmayı planlayan Afacan, yapısının sağlam olduğunu, yeniden inceleme yapılmasını talep etti.
18, 20, 22, 24, 26, 28, 29, 30. Bir de burada göründü. 31. Bir de orada 32 var.
Şehir ticaretinin merkezi konumundaki Kurtuluş Caddesi ve çevresindeki çarşılarla birçok iş yeri enkaza döndü. Emekli okul müdürü Yaşar Afacan'ın 3 milyona mal ettiği iki katlı evinin üzerine yandaki bina yıkıldı ve zarar verdi.
Altında benim piyanom var. Ben bunun hastasıyım.
Alt katta baharat dükkanı işleten Afacan, üst kata kısa süre önce taşınmayı planlıyordu. Yandaki binanın yıkılmasıyla Afacan'ın üst katı da zarar gördü. Tüm birikimleriyle yaptığı binanın hasar görmesinden büyük üzüntü duyan 60 yaşındaki Afacan, 45 yıldır çıkarmadığı kravatıyla enkaz temizliği yapıyor. Binanın her kolonunda 32 demir kullandığını söyleyen Yaşar Afacan, yapısının sağlam olduğunu ve yeniden inceleme yapılmasını talep etti. Afacan, binasını kendisinin onarabileceğini, devletin şahsına yapacağı yardımı ihtiyacı olanlara yapmasını istedi.
Depremde ben Akasya'da oturuyorum esas. Burayı yaptırmadan önce orası vardı. Orada işte saat 4:15 gibiydi. Ben hala yatmamıştım o gece. Niye bilmiyorum, hiç yatamadım. Büyük işte böyle bir deprem yaşadık. Bahçeye attık kendimizi. Bir yağmur, bir fırtına. Sulara battı herkes. 1, 2, 3 gün inemedik biz hiçbir yere. Yollar kapalıydı. Sonra bir buraya geldim, baktım böyle. Canım sıkıldı. Oğlum da var Ankara'da, geldi beni aldı, oraya götürdü, oradaydık. Dün buraya geri geldim ne halde diye bir görmeye. İşte buraları temizledim. Bir yandaki komşu sahte bir bina yaptı. O binaya da devlet geldi, belediye buraya 6 ay önce yıkım emri verdi o binaya, boşaltacaksınız diye. Kimse boşaltmadı. Sakat raporu verildi o binaya. Sakat raporunda belediye buradakileri çıkarsaydı, oturtturmazsaydı bu yıkım olmayacaktı. İçten yıkacaklardı belki bunu. Bu zararı ben çekmeyecektim. Şimdi bu zararı onların şefaatine uğradık, çektik. Öldü, hepsi öldü. Bir kadın yaşadı yalnız. Bu binada en az da 8 kişi ölüsü çıktı. Bu kadar insan da ölmeyecekti. Yazık. Benim çocukken beri birikim bu işte. Başka yok. Hepsi buna harcamıştım. Böyle bu da yıkıldı işte. Böyle hibe oldu. Ama burada yıkım vermişler nasıl bir şeyse. Yıkılacak diye. Buraya gelecek, burada yaşayacaktık. Onun için yaptırdık zaten. Evet.
Yaptınız ama.
Olmadı işte, yıkıldı. Oturamadık. Kısmet değilmiş. Burayı şimdi ben yapmaya kalksam 3 milyon para gider. Bana bir yerden bir ev verecek. Ben devlete başka benden daha durumu iyi olmayanlar varsa onlara versin evi. Ben burayı tadilat yapar otururum.
Versin başkasına versin, o evi yıksın. Yıkık, çok yıkık harabe evler var. Durumu çok kötü fakirler var. Onlara versin o evleri, daireleri. Bu alışkanlık artık çocukkenden beri, yani aşağı 35 yıllık meslek hayatım var. Alışkanlık artık çıkaramayız. Benim babam postacıydı, emekli oldu. 73 yaşındaydı. Her gün gece saat 2'den sonra bu kravat çıkar, birden sonra yatacağı vakit. Bizde de bu alışkanlık oldu.